Pandu ve Çiko, yirmi üç Nisan neşesi. Ormanda sabah güneşi parlıyordu. Kuşlar şarkı söylüyor, çiçekler gülümsüyordu. Ama en çok heyecanlananlar Pandu ile Çiko'ydu. Çiko, Pandu, bugün yirmi üç Nisan. Tüm çocukların bayramı. Pandu, ve biz de çocuk sayılırız, değil mi? O zaman bu bayramı kutlamalıyız. İkisi de bir ağacın gölgesine oturdular ve düşündüler. Çiko, bayram kutlaması yapalım. Tüm orman çocuklarını davet ederiz. Şarkılar söyleyelim, oyunlar oynayalım. Pandu, hatta bir sahne kurarız. Herkes yeteneğini gösterir, şarkı, dans, şiir, ne isterse. Ot hazırlık başlasın. Pandu, renkli yapraklardan süsler yaptı. Çiko, çiçeklerden taçlar ördü. Tavşanlar müzik aletleri getirdi, sincaplar kuru yemiş ikramları hazırladı. Herkes yardım etti. Ormanın ortasında rengarenk bir bayram alanı kuruldu. Mikrofon gösteri başlıyor anlatıcı ses tonuyla, güneş yavaş yavaş tepedeydi ve sahne zamanı gelmişti. İlk olarak, minik kaplumbağa Mino şiir okudu. Mino, yirmi üç Nisan, çocukların günü, sevgiyle dolsun her küçük yüreği. Ardından sincaplar zıplayarak dans etti, kurbağa ikizler şarkı söyledi. Pandu ve Çiko ise birlikte kısa bir tiyatro sahnesi canlandırdılar, Ormanda Dostluk. Herkes alkışladı, güldü, mutlu oldu. Balon kapanış Çiko, ne güzel bir bayram oldu. Hep birlikte kutladık. Pandu, en güzeli de neydi biliyor musun? Çiko, ne? Pandu, birlikte olmak. Çünkü bayram, paylaşınca daha güzel. Gökyüzüne çocukların yaptığı kağıt uçaklar ve balonlar bırakıldı. Üzerlerinde bir cümle vardı. Çocuklar gülsün, dünya güzelleşsin.